Kinda out there.
Evet YouTube merhaba.
Um, but if we hit ninety-seven thousand, I will open that box.
Bugün final maçını izliyoruz canlı bir şekilde. Muhammed Light versus Dominik maçı var. Kazanan yedi bin beş yüz doları kazanacak. Büyük derbi birazdan da başlıyor.
Let's see.
Bakalım kim şampiyon olacak.
Can we make ninety-seven thousand before the day is over? Well, we have uh, probably like uh, uh, minor wall breakers, Magic Archer, NATO.
Haydi başlıyoruz. Selam, iyi yayınlar. Teşekkür ederim.
Here we go. Our grand final.
Evet, büyük final maçı başladı. Muhammed Light versus Dominik.
What's in the box?
Önce desteği öğrenmemiz lazım. Tomruk'la başladı Muhammed Light. İlk maçtan Tomruk'unu kullanması demek, diğer maçlarda kullanamaması demek. Bu yüzden Muhammed birazcık e, risk almış da oluyor çok küçükten. Evet, Muhammed'de güçlü madenci var. Dominik'te şok birliği var. Şu an Muhammed Light birazcık üzgün.
Here we go.
Tabii ki de şok birliğini gördüğü için. Güçlü madenci şu an birazcık pert olduğu gibi. Alev topu varmış ama Muhammed'de. Sanırım Dominik Kraliyet Devi veya muhtemelen mezarlık destesi kullanıyor. Muhammed Light'tan zaten o bildiğimiz döngü desteleri, hani genelde bunun dışına çıkmıyor Muhammed kupada. Genelde çıkmaz. Ama e, Muhammed Light'ın uzman olduğu bir alan. Hızlı desteler. Doom ise tabii ki de ağır deste oynuyor ve köstebek oynuyormuş Muhammed Light.
You know what? It's interesting. I've, I've seen Mo playing this deck a bit lately.
İskelet Kral geldi ve Muhammed arkaya attı.
Drill, drill cycle.
Güzel bir tahmin. Evet.
Most drill decks right now are pretty heavy,
Fazla hasar almadı. Şu anlık güzel bir başlangıç yaptı iki tarafta. Silahşörü ne yapacak acaba Dominik?
but basically playing like a hog deck that's drill.
Bunu beraber göreceğiz. Bu arada Tomruk gelir mi? Evet. Evet, silahşöre neredeyse hasar vuramadan öldü.
Fireball's a huge part of it.
Güzel bir güçlü madenci ve basıyor şu anda Muhammed Light. Bir sebebi vardır mutlaka. Köstebeği dağıttı Muhammed.
Now drills to the opposite lane.
Mu- muhtemelen çok ince bir hesap yapıyor Muhammed.
Miner player two for a moment.
Ama ee, <laughs> bence istediğini elde edemedi.
Doesn't Mo Mo's not gonna fireball here. He's gonna wait.
Dominik şu anda geride ama önemli değil.
Dominic has the arrows for the goblin negative trade
Arkadaşlar bu maç Muhammed Light'ın silahşörü inanılmaz çalışacak. Muhtemelen bayağı sinir olacak Dominik. Hep beraber göreceğiz. İksir olarak bir tık Dominik önde olabilir. Ama mezarlık oynuyor Dominik ve karşıda Muhammed Light'ta zehir yok. Bakalım nasıl savunacak Muhammed Light.
defense on this first graveyard.
Eşleşme kimde derseniz bence Dominik'te bu arada.
But I think the triple gets difficult for Mohammed
Niye? Çünkü zehir yok. Goblinlerle baskıyı kurdu. Kartopunu da gösterdi. Güçlü madenci şok bile gelir mi? Balıkçı varken çok da gerek yok ama gene atar gibi gözüküyor. Evet.
because once we get in the triple, those arrows, the, the, the arrows plus, the graveyard plus arrows, gonna make it really hard to
Köstebek bir tane bile vursa, bir vurdu, iki vurdu. Güzel vurdu Muhammed. Ama üzerine gelen bir kar ordusu var şu anda.
defense on the board.
Bomba kulesi ortadan çalışacaktır. Büyük büyüsü yok Dominik'in, o yüzden de rahatsız oluyor bu tarz durumlardan. Silahşörü çalıştırıyor Muhammed. Bir yandan da büyü atamasın diye Dominik e, oradan köstebeği bastı.
Curious to see uh, what the gameplay is like, what the sort of mind games are with
Ki bu yüzden de goblinler çok rahat mezarlığı savundu. Sırf baskı kurduğu için Muhammed Light.
timing goblins versus timing arrows for these graveyard.
Önden bir balıkçı. Bu tarz balıkçılar kontrolü sağlamalı, iksiri sağlamalı çok önemli.
Mo currently in the lead, though. This fast cycle is hard to deal with.
Köstebek de geldi.
Can he get enough of an advantage early?
Alev bile atabilir üstüne ama çok agresif kaçar. Attı bu arada.
to make it too much for Dom trying to come back.
Silahşöre dikkat. Silahşör kulede. Silahşör vuruyor kuleye. Muhammed çok rahatlamıştır eminim.
And so far, the damage says yes, down to ten seven.
Eminim çok rahatlamıştır. Dominik şu anda büyük final maçında baya geride. Silahşör mezarın ortasında kaldı. Bir tık silahşör için kötü bir durumda. Kartopu da geldi. Tomruk geldi. Evet. Muhammed şu an kusursuz oynuyor adam. Köstebek oynamasına rağmen şu anda bayağı vurdu kulesine. Normalde köstebek ufak ufak vuran bir destedir. Bomba kulesi rahatsız ediyor zaten Dominik'i. Evet, silahşör zaten şuna baksanıza. Resmen dev iskeleti eritti. Mezarlık gelebilir.
Here we go. Final seventy-five seconds.
Aynen öyle.
Graveyard here.
Silahşör çalışıyor Muhammed Light.
Muskies by the King Tower. That is key on the defenses here for Mohammed.
Tomruk da var. Dev iskeletin bombasına dikkat. Güzel, kulede patlamadı. Tomruğu yok şu anda Muhammed'in. O yüzden iskelet kralın özelliği sıkıntı çıkartabilirdi.
Don't think he's staying alive for a long time.
Basmadı. Veya bastıysa da ben kaçırdım şu an konuştuğum için. Evet, arkadan dev iskelet.
Mo just can rely on those Musketeers, though. Dominic can't do anything about them.
Dominik o taraftan oynuyor ki Köstebek bastırmıyor Muhammed'e. Güzel bir balıkçı.
Side note, someone get me Dom's sweatshirt, because that's kind of fire.
Alevi kullandı. Muhammed biraz agresif mi oynadı diyeceğiz. Oynamadı sanırım. Evet. Doom şu an köprüden basıyor ama sadece silahşörlere yem vermekten başka bir şey yapmıyor.
Imagine Dom's sweatshirt.
İki silahşör orada ortalığı mahvetti. Bomba kulesiyle beraber.
Graveyard
Bir de köstebeğe bastı Muhammed çünkü savunacağından emin.
arrows trying hope for the goblins to come out.
Ve evet, Dominik good game dedi.
They don't come out. Dom goes.
Muhammed ilk maçı çok rahat kazanıyor.
Here we go.
Yani mükemmel, ne diyeyim.
Here we go.
Kusursuz oynadı. Muhammed Light büyük finali almakta şu anda çok kararlı.
Is it Mohammed Light's world? Is it Mohammed Light's world? I don't know how much of an incentive that is, but it's a it's it's a it's a thing that would happen.
Bir yan zehri yok diye böyle sıkıntı yaşayacak diye düşündüm ama
So there you go.
çok rahat savundu.
Vanguard said, I never actually seen Mo lose. Well, I guess I didn't watch World Finals twenty.
Şok bileni mesela kullanamadı güçlü madenciye karşı. Yok be, o kadar anti değil.
Uh, I say I want Mo to lose so bad.
Hayır hayır hayır. Kabul etmiyorum. Arkadaşlar, Muhammed çok iyi oynadığı için bu arada Doom şey yaptı.
Nerf Momo. It must be so unfun versus Mo Light.
Tökezledi. Hmm.
Um, National Series, which I'm streaming on Wednesdays. Tune in on Wednesdays for the National Series.
Doom alırsa battık abi demiş birisi. Muhammed buradan vermez ya.
That's when Chris his team makes the uh, his team makes playoff.
Hele önde başlamışsa bence vermez.
Mortar Miner
Evet, ikinci maç başlamış arkadaşlar. Bir tık geriden başladık biz.
versus E-Giant.
Geriden izliyormuşuz meğersem. Evet, Elektro Devi köprüden bastı. Muhammed'den bu arada çok agresif ve beklemediğim bir ataktı.
This is supposed to be Mortar's matchup.
Altın Şövalye özelliği şu an çok cazip duruyor bana da. Evet, Altın Şövalye kuleye kadar gitti.
That's a crazy Golden Knight. That's a crazy Golden Knight connection.
Dominik biraz sinir gibi. Fark ettiniz mi? Bayağı sinir olmuş gibi gözüküyor. Şu anlık agresif, hareketli bir başlangıç oldu. Başı da göremedim ben. Hani biraz geriden geliyormuş bize yayın. Ee, fazla bir şey olmadı diye düşünüyorum ama Elektro Devi neden bastı acaba?
So Mohammed Light with
Onu görmek isterdim açıkçası.
and again, I thought this matchup is For E-Giant. Well, it depends on the spells, obviously.
Evet, madenciyle vurmaya çalışıyor ufaktan.
But because Mighty Miner
Fark ettiniz mi? Doom sol tarafa daha fazla vurmasına rağmen sağ tarafa madenci attı. Neden? Çünkü aynı tarafa oynamamaya çalışıyor.
But I heard you say it's the opposite because Mortar counters E-Giant.
O Dominik şu an tower trade'ine, kule takasına girmeye çalıştı ama vermez gibi Muhammed.
Yes, but if your primary D P S,
Muhammed kule takası vermez diye düşünüyorum ben.
it was Dominic just trying to go full send.
Evet. Muhammed'in de hoşuna gitti bu zaten.
Yeah, I, I don't see why Dominic would make that play unless he thinks that it's a bad the matchup is bad.
Evet. Çok erken biten bir maç. Bu kadar erken olmasını ben beklemiyordum.
And Mo's really
Finalde Dominik maçı bıraktı.
and that's it. G G. Mo wins again.
Muhammed Light maçı bıraktırdı. Ve şampiyon Muhammed Light. Yanlış mıyım bu arada? üçte bitmiyor.
Dom's just Mortar's just very broken.
Vay, böyle bir final maçı.
They nerfed Mortar.
Normalde final maçının böyle başa baş geçmesini beklersiniz değil mi? Ama Muhammed direkt bitiriyor.
Again, why is Mo, why is Dominic playing Mortar there on the right hand side unless
Vay be. Arkadaşlar bir kere de şu Muhammed şampiyon olmasın. Sonra bana diyorlar ne bu sevgili senin işte Muhammed Light'e karşı.
you know what I mean? I know that the logic is that Mortar counters E-Giant.
Saygı duyuyorum.
They nerfed Mortar, and when you're playing Mighty Miner, and that's your primary single target D P S, and Mighty Miner is reset.
<laughs> Muhammed de mutlu şu an, gülümsüyor baya. Ee, yani hak ediyor. Kusursuz bir oynayış. <laughs> Bir şey diyemiyorum. Ee, bu arada şampiyonu ilan edecekler mi ekranda falan?
I mean, matchup is the conversation that I should never bring up because I could I could tell you guys the sky is blue, and someone would be like, "You're wrong.
Evet, şampiyon Muhammed Light. Bu arada Doom bir tweet atıyor mu bakayım, kavga çıkacak mı? Doom'dan bir kavga geliyor mu?
It's teal." God, don't you ever see the sky before?
Şampiyon Muhammed Light. Turnuva çok güzeldi bu arada arkadaşlar. Erken biten bir maçtı.
G G.